Her şeyin bir hazırlık evresi var abi biliyorsunuz. Aslında çözüm sürecine kadar inmek lazım.
Evet.
Türkiye çözüm sürecine niye razı olmuş? Yani biz de e, aslında geriye dönüp yani şimdi e, daha iyi analiz yapabiliyoruz.
Niye oldu? Evet.
Çözüm sürecini içimize hiçbir zaman sindiremedik. Ama demek ki devleti yönetenler aslında evet iyi planlamışlar.
Bir şeyi sınamak gerekiyordu.
O dönemde belki dikkatleri başka bir tarafa çekip Türkiye işte özellikle askeri alanda silah ve mühimmat sanayini demek ki gözlerden ırak çok hızlı şekilde geliştirmeye başlamış abi.
Geliştirmek.
Bunun e, semeresini, artılarını bugün görüyoruz.
Gördük.
Zaten Amerika'nın kızgınlığı da e, Fransa'nın, Almanya'nın kızgınlığı da bu.
Kendisinden habersiz.
Yani artık Türkiye'yi Türkiye kontrol edemiyoruz. Türkiye ne ara bizim kontrolümüzdeyken, bizim dediklerimizi yapıyor iken ne zaman, ne arada, ne zaman, e, ne vasıtayla bu kadar e, askeri alanda kendisini yenileyebildi.
Hı.
Evet.
Bu teknolojiye sahip olabildi diye aslında Amerika'nın kızdığı, öfkelendiği konu bu.
Bu.
Yani ben nasıl göremedim, ben nasıl bunun farkına varamadım diye de aslında Türkiye'deki kendi aparatlarına hesap soruyor.
Tabii ki.
Siz nasıl bu şeyi gözden kaçırırsınız?
Uyuduğunuzda haberimiz olmadı diyor.
Tabii nasıl olur da bunları göremezsiniz diye bütün Amerika'nın, Biden'ın da öfkesi bu. Aslında giden Trump'ın da şeyi buydu. Öfkesi, hıncı buydu.
Buydu.
Zaten bugün Amerikalıların Tayyip Erdoğan'ı hedef göstermesinin altında da bu yatıyor.
Bu var.
Yani bak işte bir birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız rahatsızlandı. Buradan çok geçmiş olsun diyorum bir kez daha. Ee, ne kadar sevildiğini, ne kadar dua aldığını işte Sivas'taki mitingde gördük.
Hı.
Yani gerçekten yani kadınlarımız, erkeklerimiz, yaşlarımız, yani ya şunu gördüm ya, kadının biri hem dua ediyordu hem de ağlıyordu.
On binlerce insan.
Yani yaşlı bir teyze var yani yetmişinde, yetmiş beşinde evet.
Bir şey olmasın diye değil mi? Evet.
Yani hem dua ediyor hem ağlıyor.
Evladı gibi.
Evet yani bu farklı bir şey. Yani kolay kolay bu sevgi, bu dua kimseye nasip olmaz yani.
Olmaz. Olmaz.
Bu ayrı bir şey. Yani Cenab-ı Hakk'ın ayrı bir lütfu. Tayyip Erdoğan'a ayrı bir verdiği meziyet. Yani
Ama Tayyip Erdoğan da karşısına, karşılığını verdi.
işte şey yapıyor yani, verdi, veriyor yani.
Yani bu insanlara çok sahip çıktı yani.
İşte onun için yani o yaşlılar efendim, o insanlar gerçekten yani ne kadar dua ediyor ve ağlıyor yani bir grup halinde. Ee, onun için bu ayrı bir şey. İşte e, hınçlarının altında bu sevgi, bu milletin bu sevgisi yatıyor ve Türkiye'nin askeri alanda bu kadar e, çabuk e, muazzam eserler üretmesi yapıyor, yatıyor.
Bu var.
Şimdi hazırlık dönemi e, bitti. Zaten P K K'lıların ciyak ciyak bağırmasının e, sebebi de bu.
Sebebi de bu.
on beş Mayıs'tan sonra diyor bu adam bizi burada e, yok edecek diyor.
Biçecek, biçecek.
Bitirecek diyor.
İnşallah.
E, feryat ediyorlar. Onlar da görüyor. Artık Türkiye eskiden nasıldı? Ee, şeyin döneminde, eski siyasilerin döneminde zaten gücümüz yoktu da hani böyle bir milletin gazını almak için bir operasyon yapıyorduk, kara harekatı,
Bir sürü şehit.
şehit de veriyorduk.
Çok şehit veriyordu.
İşte bir iki yer e, bombalanıyordu.
Ben bizzat e, şey, Şırnak'ta yaptım askerliğimi. Ben biz e, e, canlı hedeftik ya. Allah.
Canlı hedef.
Bombala, bomba, bomba, bombaya atılıyordu,
Evet.
Dağlara, taşlara.
bombalanıyordu. Asker giriyordu, işte temizledik deyip geri çekiliyordu. Ama artık Türkiye giriyor, kalıyor.
Kalıyor orada.
Kalıyor. Yani bu çok e, ayrı bir şey. Amerika'ya rağmen kal- kalıyor. Efendim e, Rusya'ya rağmen kalıyor.
Tüm dünyaya rağmen kalıyor.
Giriyor, giriyor, kalıyor ve ben burada varım diyor, oraya üssünü kuruyor. Şimdi Amerika'yı panikleten de bu. İşte e, bir iki hafta önce e, Irak'ta e, Amerikan menşeli bir helikopter düştü, düşürüldü.
İki tane.
Kim düşürdü bunu?
Biz düşürdük. Devlet bunu açıklamıyor ama P K K'lılar vardı.
Yani içinde kim vardı? Amerikalı askerler de vardı.
Onlar da vardı.
Onlara rağmen Türkiye yaptı. Amerika ne dedi sadece? E, helikopter bizim değil, araştırıyoruz dedi, değil mi? Niye bir şey diyemedi?
Öyle kaldı.
Niye sesini yükseltemedi? Bekliyor. Sansar gibi sinsi bir şekilde bekliyor. Türkiye'nin zayıf düşmesini bekliyor. Bunlar ütopik hayal şeyler değil.
Evet.
Ee, sevgili izleyiciler, değerli hemşerilerim, bunları söylüyoruz. Bunlar doğru şeyler, doğru cümleler. Bunlar olan hadiseler. Bunlar hayal değil.
Değil.
Yani biz bir hayal satmıyoruz. Biz burada Amerikan düşmanlığı da yapmıyoruz. Onu da söyleyeyim kendi adıma.
Olanı biteni anlatıyoruz.
Biz kendi ülkemizin e, kendi
Gördüklerimizi anlatıyoruz.
Güvenliği için konuşuyoruz değil mi?
şeyini savunuyoruz yani.
Evet. Güvenliği için.
Özgürlüğümüzü savunuyoruz.
Evet. Evet.
Toprak bütünlüğümüzü savunuyoruz. Bize bir tehdit var. Olan somut bir hadise var. O tehdide karşı da tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında yer alacağız.